Merhabalar dostlar, 7 Ekim 2024 arkadaşlar. Bugün tavan olan hisselerde yarın tavan olma ihtimallerini kısaca bir değerlendireceğiz arkadaşlar. Tabi bu yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İhtimalleri neye göre değerlendiriyoruz? Bakın tavanda bekleyen adetlerin son 7 günlük işlem hacmi ortalamasına göre bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman ilk hissemiz arkadaşlar Özsup. Özsup tavanda 681 bin lot bekliyor. Otokar 576 bin, HubVC 424 bin, Derhal 113 bin, BMSCH 59 bin, Ritalp 10 milyon, Angen 2347, Mogan 10 milyon arkadaşlar, Yeotek 273 bin, DN Isı arkadaşlar 805 bin lot, Kristal 1709 lot arkadaşlar, 1 milyon 709 bin lot ve Nibaş'ta arkadaşlar 500 bin lot olarak karşımıza çıktı. Peki burada yarın arkadaşlar tekrar tavan olma olasılığı olan hissemiz tabii ki Otokar arkadaşlar, ciddi anlamda yarın tavan olma ihtimali oldukça fazla. Bakın son 7 günlük işlem hacmi 224 bin lotken tavanda bunun yaklaşık 2,5 katı bekliyor arkadaşlar. Bakın 224 bin 2,5 katı bekliyor. Çok ciddi bir rakam. Arkasından Ritalp'ta arkadaşlar benzer durum. 5 milyon 670 bin son 7 günlük işlem hacmi ortalaması var. Tavanda 10 milyon lot gözüküyor arkadaşlar. Mogan'da arkadaşlar 3. sırada olarak karşımıza çıkıyor. Mogan'da da %113'lük arkadaşlar bir tavanda bekleme olasılığı oranı var. Özsup'ta arkadaşlar 4. olarak karşımıza çıkıyor. Yarın tavan olma olasılığı en zayıf olan arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla Derhal, onu söyleyebiliriz. Arkasından da baktığımız zaman arkadaşlar BMSCH ve arkasından Kristal yarın tekrar tavan olma şansı oldukça düşük olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Tabi dediğimiz gibi arkadaşlar istatistiksel bir oranlardır bunlar. Yani %100 geçerliliği kesinlikle ve kesinlikle yoktur. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.